Bugün 105. Yılında Kutü'l Amare Zaferi'ni yad etmek için buradayız. Ben Şevval Yüce ve arkadaşlarım Ahmet Yasin Bozkurt ve Bora Okur'la birlikte Kut Zaferi hakkındaki detaylardan bahsedeceğiz. Kut Zaferi öncesindeki dünyadan biraz bahsetmek gerekirse, 20. Yüzyılın başında dünya hızla değişmekte ve devletler arası bloklaşma keskinleşmekteydi. Üçlü İtilaf ve Üçlü İttifak grubu hızla silahlanmış ve bu durumda geniş çaplı bir savaşın çıkma ihtimalini güçlendirmişti. 28 Haziran 1914 tarihinde Avusturya Macaristan veliahtının bir Sırp milliyetçisi tarafından öldürülmesiyle bu devletler zincirleme olarak birbirlerine savaş ilan ettiler. Osmanlı Devleti başlarda tarafsız kalsa da sonrasında ittifak grubuna dahil olmuş ve kısa bir süre sonra da yıkıcı bir savaşın içine girmiştir. Birinci Dünya Savaşı'nda Osmanlı Devleti'nin birden fazla cephede aynı anda savaştığını biliyoruz. Peki bu cepheler hakkında biraz bilgi verir misin Bora?
Tabii ki. Osmanlı Devleti Birinci Dünya Savaşı'nda Çanakkale, Hicaz, Suriye, Kanal gibi aslında yakın Doğu'nun birçok önemli yerinde mücadele etti. Ancak tabii bunlardan sadece Çanakkale'de başarılı oldu. Tabii bir de bu cephelerin yanı sıra Kut Zaferi'nin kazanıldığı Irak cephesi vardı.
Peki Irak bölgesinin İngilizler açısından önemi neydi? Neden orada hakimiyet kurmak istiyorlardı?
Aslında bunun birden fazla sebebi var. İlk olarak sanayi devriminden başlamak gerekiyor bence. Sanayi devrimiyle birlikte başlayan ham madde ve pazar arayışı sonucunda Hindistan toprakları aslında İngiltere için çok daha fazla önem kazandı. İngiltere zaten buralarda 17. yüzyılın başından beri ticaret şirketleri aracılığıyla hakimiyet kurma yoluna girmişti. Ancak tam manada bir hakimiyeti 1857 yılındaki Sepoy isyanının bastırılmasına kadar sağlayamadı. Sağladıktan sonra bile zaten Avrupalı devletlerin, Rusya gibi, Fransa gibi devletlerin burada hala emelleri devam ediyordu. Hakimiyet istekleri devam ediyordu. Bu yüzden de İngiltere'nin Hindistan'ın güvenliğinden her anlamda emin olması gerekiyordu. Bundan dolayı da Hint Okyanusu'yla Hindistan aslında bağlantısı olan Irak'ın korunmasının İngiltere için gerçekten çok büyük bir önemi vardı. Ayrıca ikinci sanayi devriminin getirdiği yeni teknolojiyle birlikte ortaya çıkan araçlar çalışmak için petrole ihtiyaç duyuyordu. Bu yüzden de Irak, İran gibi yerlerde petrol rezervleri bulunduğu vakit buralar İngiltere için çok daha fazla önem kazandı. Ancak bu bölgelerin öneminin farkında olan tek devlet tabii ki Britanya İmparatorluğu değildi. 19. yüzyılın sonlarından itibaren gittikçe büyüyen ve önemli bir siyasal güç olarak Avrupa'da ortaya çıkan Alman İmparatorluğu da buraların önemlerinin farkındaydı.
Bu yüzden de buralarda gittikçe nüfuzunu arttırıyordu. Berlin-Bağdat Demiryolu olsun, başka ticari ve siyasi imtiyazlar sayesinde nüfuzunu arttırıyordu. İngiltere de burada tabii Almanya'nın böyle bir nüfuz sahibi olmasını istemiyordu. Bu açıdan da Irak cephesi İngiltere için gerçekten çok önemliydi.
Hı hı. Bölgenin İngiltere için öneminden bahsettik. Peki Osmanlı için önemi neydi?
Osmanlı Devleti de tabii Irak bölgesinin jeopolitik ve jeostratejik olarak öneminin farkındaydı. Zaten belli dönemlerde belli hükümetlerin kararlarıyla birlikte aslında buradaki bazı petrol rezervlerinin padişah mülkü haline getirilmeye çalışıldı. Ancak tabii bunlar İngiliz ve Alman nüfuzunun orada daha büyük bir etkiye sahip olmasını engelleyemedi.
Hı hı. Peki Yasin, cephe öncesi durumdan bahsettik. Peki cephenin açılması ve harekatın başlaması ile ilgili neler söylenebilir?
Irak bölgesinin önem kazanması üzere İngilizler 16. Tugay'ı Bahreyn adasına Şattül Arap bölgesine 16 Kasım 1914 tarihinde çıkartıyorlar buradaki Fav mevkiine ve Irak Harekatı'nı başlatmış oluyorlar.
Hı hı. Hı hı. Peki İngiltere'nin o bölgeye çeşitli sömürgelerinden destek kuvvet çağırdığını biliyoruz. Peki Osmanlı bu bölgede tam olarak kimlerle savaştı?
Söylediğin gibi sömürge ağırlıklı, bilhassa Hindistan'dan getirdikleri askerlerle beraber burada bir İngiliz ordusu kuruluyor.
Hı hı.
Ayrıca o bölgedeki Arap nüfus da İngilizlerin bağımsız devlet propagandası gibi propagandaları sebebiyle Osmanlı'ya karşı taraf alıyorlar ve Osmanlı burada bu İngiliz sömürgelerine ve Araplara karşı mücadele veriyor.
Hı hı. Evet Yasin. Kut Zaferi'ne doğru yapılan muharebelerden konuşalım biraz da. Bu konuda neler söylemek istersiniz?
6 Kasım günü İngiliz öncü birlikleri bölgeye çıkarılınca Osmanlı'nın hudut birlikleriyle ilk sıcak çatışmalarını yaşamaya başlıyorlar.
Hı
Gemilerle Şattül Arap'a indirilen İngiliz birlikleri Abadan'ın güney kıyılarına çıkarılıyorlar ve Basra'yı savunmak isteyen Osmanlı kuvvetleri de İngiliz birlikleri karşısında personel ve silah bakımından yetersiz olmaları sebebiyle direnemiyorlar. Irak ordusu komutanı Cavit Paşa da daha iyi bir şekilde İngilizlerle mücadele etmek için Basra'yı bir miktar gözden çıkararak kuzeye doğru geri çekilmeye başlıyor ve Kurna bölgesine doğru ilerliyor. Fakat bu geri çekilme işe yaramıyor. İngilizler Basra'yı ele geçirdikten sonra Kurna'ya doğru hızla ilerliyorlar ve buraya doğru ilerlerken Osmanlı'nın beklediği takviyeler gelmiyor. Aynı zamanda bahsettiğimiz propagandalar sebebiyle de İngilizler bölgede kurtarıcı imajı da çizmeye başlıyorlar.
hı.
Bu durumda da işler böyle.
Evet, bunun sonrasında da 4 Aralık 1915'te İngiliz birlikleri Kurna'ya taarruza başlıyor. 5 gün süren muharebelerden sonra Osmanlı birlikleri geri çekilmek zorunda kalıyor.
Hı hı.
Ancak geri çekilirken geri çekilme yollarının düşman tarafından kapatılmasından dolayı Osmanlı'ya ait olan 38. Tümen'e ait başlarındaki komutanları Albay Suphi de dahil olmak üzere esir düşüyor. Kalan çok az birlikte parça parça geri çekilmeye başlıyor aslında Kurna'nın kuzeyine.
Hı hı.
Tabii alınan bu hezimetten dolayı Irak ve Havalisi Genel Komutanı Cavit Paşa'nın yerine Süleyman Askeri Bey tayin ediliyor.
Hı hı.
Süleyman Askeri Bey'in cepheye tayin edilmesinin özel bir nedeni var mı?
Var. Aslında Süleyman Askeri Bey'in önemli bir askeri kariyeri var Irak cephesine atanmasından önce. Kendisi Mekteb-i Erkan-ı Harbiye'den mezun olmuş Kurmay Yüzbaşı rütbesiyle 1905'te. Daha sonrasında Trablusgarp'ta savaşmış, Balkan Savaşları'nda savaşmış. Ayrıca kendisi zaten teşkilatçı bir kişiliğe sahip, istihbaratçı bir geçmişi de var. Kendisi bir süreliğine Teşkilat-ı Mahsusa'nın da başkanlığını yapmış zaten. Enver Paşa da tabii bu özelliklerine güvenerek Süleyman Askeri Bey'in burada teşkilatçı yeteneğini ortaya koyarak yerel unsurlarla Osmanlı birliklerini İngilizlere karşı aslında karşı koymasını planlıyordu. Bu yüzden de Süleyman Askeri Bey'in atanması çok önemliydi.
Peki Süleyman Askeri Bey'in cepheye atanmasının ardından durum nasıl gelişti?
Ya dediğimiz gibi öncesinde de personel ve silah bakımından üstün olunca İngilizler Süleyman Askeri Bey de ilk başta bir taktik geri çekilme planı uyguluyor. Ve raporunda ikisi subay olmak üzere 17 asker şehit verdiklerini ve 5'i subay olmak üzere de 68 askeri yaralı verdiklerini bildiriyor. İngilizlerin ise 400 ölü, 1000'in üstünde de yaralı verdiklerini bildiriyor karargaha. Ve 1915 yılının Ocak ayından Mart ayına kadar da İngilizler Bağdat'ı işgal etmek, Türkler ise İngilizleri Irak'tan ve Basra Körfezi'nden söküp atmak için bir takım taarruz hareketlerine girişmişlerse de hem savaşın getirdiği salgın hastalıklar, açlık, kıtlık gibi sebepler hem de o bölgede anlık ve yenişememe durumu sonucunda bir sonuç alınamıyor. Ayrıca yine az önce bahsettiğimiz propagandalar sebebiyle Araplar da ayaklanmalara başlıyorlar. Ve Süleyman Askeri Bey Fırat Havzası'ndan Basra'ya yöneltilecek kesin bir taarruzla İngilizlerin bölgeden söküp atılmasını ve Basra'nın ele geçirilmesini planlıyor. Fakat aşiret kuvvetleri kısa sürede dağılınca Osmanlı ordusu Şuaybiye Meydan Muharebesi adını verdiğimiz bu muharebeyi kaybediyor. Süleyman Askeri Bey de bu mağlubiyete dayanamayıp bunalım geçirip 14 Nisan 1915 günü intihar ediyor maalesef.
Maalesef. Süleyman Askeri Bey'in yerine Albay Nurettin Bey'in atandığını biliyoruz. Aynı sıralarda Süleyman Askeri Bey'in atandığı sıralardaysa İngiliz komutanı olarak da General Townsend göreve başlıyor. Peki bu iki komutanın da göreve atanmasının ardından savaşın gidişatı nasıl etkileniyor?
Şimdi şöyle etkilendi. Yeni Irak ve Havalisi Genel Komutanı olan Nurettin Bey 19 Mayıs 1915'te Bağdat'a varıyor. Ve vardığı sırada zaten daha önceden de bahsettiğimiz gibi Süleyman Askeri Bey'in taarruzu başarısız olmuştu. Bundan arta kalan dağınık birliklerde Kurna'nın kuzeyiyle Nasıriye istikametinde aslında tertipli bir şekilde bekliyorlardı. Nurettin Bey cepheye ulaştığında ilk iş olarak Kurna'nın kuzeyiyle Nasıriye arasında bir savunma hattı oluşturmaya çalıştı. Ancak tabii bunları yaparken de Townsend komutasındaki İngiliz birlikleri taarruza hazırlanmıştı ve taarruza geçtiler. Tabii taarruz karşısında Osmanlı birlikleri zayıf olduğu için dayanamadı ve 3 Haziran günü Amare'yi işgal ettiler.
Daha sonrasında tabii Nurettin Bey birlikleri daha da kuzeye çekti. Bu sefer Kut'ül Amare'ye çekildiler. Tabii Temmuz ve Ağustos ayları boyunca muharebeler devam etti. Farklı şekilde cereyan etti. O sırada Nurettin Bey şunu fark etti. İngilizlerin aslında asıl oradaki amacı Osmanlı birliklerinin etrafını çevreleyerek onları tamamen imha etmekti ve Bağdat'a tamamen karşısında bir direniş olmadan girmekti. Nurettin Bey bunu fark ettiği için İngilizlere sezdirmeden 2 gün önceden Kut'ül Amare Kalesi'ni boşaltıyor ve oradan çekiliyor. Bu yüzden tabii bunun sonucunda da 29 Eylül 1915'te İngilizler Kut'ül Amare'yi işgal ediyor. Daha sonrasında Nurettin Bey daha da kuzeye çekiliyor ve bu sefer de Selman-ı Pak mevzilerine çekiliyor. Tabii bunlar olurken bu sırada İngilizler Bağdat'a 80 kilometre uzaklıkta bulunan Aziziye'yi işgal ediyorlar 3 Ekim 1915'te. Daha sonrasında Aziziye'nin alınışından hemen sonra Albay Nurettin Bey'in yanına bizim de daha sonradan Halil Kut olarak tanıyacağımız Albay Halil Bey atanıyor ve onun komutasına bağlanıyor.
Bu noktada General Townsend komutasındaki İngiliz birlikleri 21 Kasım günü Osmanlı birliklerine karşı muharebeyi başlatıyorlar. Karşılıklı taarruzun başladığı sırada Halil Bey İngilizlerin Türklerden daha zor durumda olduğunu fark ediyor ve taarruza devam edilmesi yönünde fikir belirtiyor. Bunun ardından bir takip harekatıyla İngilizleri püskürtüyor ve İngilizlere 5000'e yakın kişi kadar da zayiat verdirerek onları geri çekilmek zorunda bırakıyor.
Evet. Hatta General Townshend Mezopotamya Seferim adlı hatıratında Avrupa'da hiçbir ordu yoktur ki Türklerle savunmada mukayese edebilsin. Talihsizliğimin cezasını çekiyorum demiştir anlarında. Bu da tabii aslında İngilizlerin nasıl bir durum içine düştüğünü gayet iyi özetliyor.
Ya İngilizler bundan sonra Kut'ül Amare Kalesi'ne geri sığınıyorlar, oraya çekiliyorlar ve Selman Pak Muharebesi'nden sonra da 6. Ordu Komutanlığı teşkil ediliyor. Başına da Osmanlı'nın savaştaki müttefiki olan Almanya'dan Von der Goltz Paşa getiriliyor. Goltz Paşa'nın hedefi de diğer ittifak devletleri paşaları gibi İngilizleri Basra'dan ve Irak'tan söküp atmak.
Peki burada bir şey sormak istiyorum. Selman-ı Pak yenilgisinin ardından General Townshend komutasındaki İngiliz birliklerinin durumu ne oldu?
Yani 3 Aralık tarihinde Kut'ül Amare Kalesi'ne sığınıyorlar ve kalenin duvarları tuğla bir de toprak kerpiçten bölge şartları sebebiyle yani oldukça dayanıksız. Türk topçuları da yıpratıcı atışlarla kale duvarlarını harabeye çeviriyorlar. İngilizler de bunu önlem olarak tel engeller koyarak savunmayı güçlendirmeye çalışıyorlar. Kut'ül Amare'den sevk edilen güneye sevk ediyor Osmanlı birliklerini ve İngilizlere gelecek yardım yollarını da kesmek istiyor. Fakat Kut'ül Amare'nin şöyle bir coğrafi konumu şöyle. Üç tarafı nehirlerle çevrili. İngilizler bunun kendilerine avantaj yaratacağını düşünüyorlar. Çünkü General Townsend'a göre nehre gidiş gelişi kontrol edebilirlerse bunu kendisi için bir avantaja dönüştürerek savaşta kullanmayı istiyor.
General Townshend birlikleri ile beraber Kut'ül Amare'de kalıp savunma tertip ederken Osmanlı birlikleri de bir yandan güneye doğru ilerlemelerini sürdürmekteler. Nurettin Bey bu sırada General Townshend'a teslim olma teklifini veriyor ancak bu geri çevriliyor.
Aslında burada şunu söyleyebilir miyiz? Türkler barışçıl bir yol izliyorlar.
Kesinlikle.
Hı hı.
Tabii ama Townsend'ın bu barış, özür dilerim, teslim olma teklifini reddetmesinin aslında kendisine göre mantıklı bir sebebi var. Çünkü General Townshend elindeki yiyecek ve cephane stoğuna bakıyor ve kendi hesaplarına göre oradaki İngiliz birliklerin 2 ay daha direnebileceğini tahmin ediyor. Ayrıca vakti gelince de bir huruç harekatı yaparak aslında kuşatmayı yararak tamamen şehirden çıkmayı planlıyor. Tabii bu planlar çerçevesinde Kut'ül Amare'nin dışında bekleyen bazı İngiliz birlikleri var. General Almer komutasında. Onlar da tabii Townsend'ın birliklerini kurtarma hedefinde. Bu yüzden de 1 Ocak 1916 günü General Almer cepheye geliyor ve 3 Ocak'ta bir piyade tümeni, bir süvari tugayı ve bir piyade tugayıyla aslında bir taarruza başlıyor tekrardan. Taarruz başta aslında İngilizler için iyi gidiyor. Türk birlikleri biraz geri çekilmeye başlıyor. Bu sırada General Almer Townsend'den de bir taarruz yapmasını istiyor. Bir ileri harekata girişmesini istiyor. Ancak bunu General Nixon cesaret edemiyor ve bu yüzden de asla böyle bir huruç harekatı gerçekleşmiyor İngilizler açısından. Tabii bunlar olurken Türk tarafında da Albay Nurettin von der Goltz komutasında olmaktan pek de memnun değildi. Goltz de zaten bunun farkında olduğu için aslında Albay Nurettin cephede olmasını istemiyordu. Ve bu yüzden de aslında Albay Halil'in aslında komutayı devralmasını istiyordu. Albay Nurettin tabii bu hedef doğrultusunda yapılan yazışmaların farkındaydı ve daha fazla cephede kalmak istemedi ve cepheden ayrıldı. Böyle olunca yeni Irak ve Havalisi Genel Komutanı Halil Bey oldu, Albay Halil Bey oldu. Tabii daha sonrasında tekrardan İngiliz Tugaylarının bazı taarruzları oluyor. Mesela Vadi Kelal'de yapılan bir muharebe var 13 Ocak'ta. Burada tabii İngilizler tekrardan püskürtülüyor. Daha sonrasında yeni İngiliz taarruzu 2 ay sonra 8 Mart'ta başlıyor. General Almer'in yine tekrardan planı, Townsend'ın planına benzer bir şekilde Osmanlı birliklerini arkadan sararak imha etmek aslında. Bu yüzden de aslında hedefi bölgede hakim konumda bulunan Sabis tepesini almak. İngilizler taarruza geçiyor ancak tabii bölgedeki Türk komutanları böyle bir taarruzu bekledikleri için zaten Sabis Tepesi'nde savunma tertipleri almışlardı. Böyle olunca da az sayıdaki Türk birlikleri düşmanın yanıltmaca ve aldatmaca taktikleriyle aslında ekarte ediyor ve bu plan da gerçekleşmiyor.
Hı hı.
Ya Osmanlı birliklerinde de bu sırada Von der Goltz Paşa vefat ediyor ve onun yerine de rütbesi Tuğgeneralliğe yükseltilen Kurmay Albay Halil artık Halil Paşa olarak 6.
Hı hı.
Ordu'nun başına getiriliyor.
Peki Yasin, 6. Ordu Komutanı olarak Halil Bey'in kuşatmaya nasıl devam ettiğini biraz anlatır mısın?
O da İngilizlere ilk başta teslim ol çağrısını yineliyor.
Hı hı.
Fakat İngilizlerden olumsuz yanıt alıyor. Bunun sonucunda İngilizler iyice köşeye sıkıştıklarını anlayınca kuşatmayı yarmak için 17 Nisan'da Beyt-i İsa adını verdiğimiz yerde Türk Öncü Müfrezesi'ne bir daha saldırıyorlar. Fakat buradaki küçük Osmanlı Birliği o kadar kahramanca bir savunma yapıyor ki İngilizler geri çekilmek zorunda kalıyorlar. Ve Beyt-i İsa Muharebeleri adını verdiğimiz bu muharebelerde İngilizler açısından başarısızlıkla sonuçlanıyor. İngilizler nehrin güneyinde bekledikleri ilerlemeyi gerçekleştiremeyince Kutup kurtarmak için artık tek çarenin Sinayat mevzisini ele geçirmek olduğuna karar veriyorlar ve 22 Nisan'da bir taarruzda daha bulunuyorlar. Bu dördüncü Felahiye Muharebesi adını verdiğimiz bu taarruzda başarısız olunca İngilizler için durum biraz sıkışmış oluyor, zora düşüyor.
Hı hı. Bora, Yasin daha öncesinde İngilizlerin zor bir durumda kaldığından bahsetmişti.
Evet.
Peki bölgenin şartları düşünüldüğünde İngilizler bu soruna nasıl bir çözüm yolu izlediler?
İngiliz generallerinden General Lake nehir yoluyla aslında bir gemi ve havadan aslında o zaman uçaklarını kullanarak takviye yapmak suretiyle aslında oradaki İngiliz birliklerinin açlıktan kurtarabileceğini düşünüyor. Ancak tabii bunlar da şey olmuyor, başarılı olmuyor.
Hı hı. Anlaşılan İngilizler olumsuz bir durumda kalmışlar.
Evet.
Bu durum kuşatmanın akıbetini etkiledi mi?
Evet, tabii Albay Halil Paşa da zaten bunun farkındaydı.
Hı hı.
Bu yüzden de İngilizlere tekrardan bir teslim olun çağrısı yollandı. Ancak İngilizler bu çağrıya pek de uymak istemedi. Bunun tersine gittiler. Halil Paşa'ya aslında birkaç milyon sterlinlik rüşvet vermek yoluyla yani şehirden çıkıp aslında serbest kalmak istediler. Ancak hatta bu tekliflerden bazıları ünlü İngiliz casus Arabistanlı Lawrence aracılığıyla da yapılmıştır. Ancak tabii Halil Paşa bunların hepsini şiddetle reddediyor. Bu olaylar gerçekleştikten sonra zaten Kut'ül Amare'de kalan İngiliz birliklerinin dayanacak takati kalmıyor. Townsend da Kut'ül Amare'deki cephaneyi ateşe veriyor, cephaneyi ateşe veriyor, kullanılamaz hale getiriyor. Ve 29 Nisan 1916 sabahı resmi olarak aslında teslim olduğunu bildiriyor. Bunun sonrasında tabii İngiliz birlikleri Kut'ül Amare şehrinde silahsız kalmışlardı ve Halil Paşa da aslında şehirde bulunan Arapların oradaki İngilizlere karşı provokasyona girişmesinden endişelendi. Bu yüzden de İngilizleri korumak amacıyla orada bulunan İngilizleri 3. Piyade Alayı'nı Albay Nazmi komutasında şehre yolladı. Ve 3. Piyade Alayı ile birlikte aslında Halil Paşa da şehre girmiş oldu bu sefer. Halil Paşa şehre girdiğinde doğrudan General Townsend'ın karargahına gitti.
Halil Paşa karargaha giderken Townsend zaten çoktan veda telgrafını yayınlamıştı ve askerleriyle aslında vedalaşmıştı. Halil Paşa karargaha geldiğinde Townsend mağlup olmuş bir komutan olarak bir kılıcını ve iki tabancasını Halil Paşa'ya teslim ediyor.
Ancak bu noktada Halil Paşa uzun zaman şan ve şerefle kullanılan bu silahlar yine sahibine aittir diyerek bu teklifi geri çeviriyor.
Hı hı. Halil Paşa'nın yaptığı davranış aslında çok onurlu bir davranış. Halil Paşa'nın İngiliz birliklerini 29 Nisan 1916'da teslim almasının ardından tarih bu olayı yazmak için kelime bulmakta müşkülata uğrayacaktır. İşte Osmanlı sebatının İngiliz'in adını kırdığı birinci zaferi Çanakkale'de, ikinci zaferi burada görüyoruz sözleriyle duyuruyor. Gerçekten de Osmanlı ordusu Çanakkale'de aldığı zaferin yalnızca birkaç ay sonrasında ikinci zaferini de burada Kutü'l Amare'de alıyor. Peki Kutü'l Amare'de teslim alınan İngiliz kuvvetlerinin durumu hakkında bilgi verir misin Yaz?
Şey var, resmi kayıtlara göre esir alınan savaş esiri miktarı 5'i general, 277 İngiliz subayı, 204'ü Hintli subay olmak üzere 13.309 kişi teslim alınıyor.
Hı hı.
Ve İngiliz birlikleri içerisinde hasta ve yaralı olan 2000 kişi de Türk esirlerle mübadele ediliyor. Geri kalanlarsa ilk başta Bağdat'a, ardından da Anadolu'nun çeşitli vilayetlerine esir kamplarına gönderiliyorlar.
Hı hı. Halil Paşa'nın zaferin ardından 6. Ordu'ya yayınladığı mesajı kendi ağzından dinleyelim.
Arslanlar, bugün Türklere şeref şan, İngilizlere kara meydan olan şu kızgın toprağın müşemmes semasında, şühedamızın ruhları şaduhandan pervaz ederken, ben de hepinizin pak alınlarından öperek cümlenizi tebrik ediyorum. Bize 200 seneden beri tarihimizde okunmayan bir vakayı kaydettiren Cenab-ı Allah'a hamdü şükür eylerim. Allah'ın azametine bakınız ki 1500 senelik İngiliz devletinin tarihine bu vakayı ilk defa yazdıran Türk süngüsü oldu. 2 senedir devam eden Cihan Harbi böyle parlak bir vaka daha göstermemiştir. Şu iki farka bakınca cihana hayretleri düşürecek kadar büyük bir fark görülür. Tarih bu vakayı yazmak için kelime bulmakta müşkülata uğrayacaktır. İşte Türk sebatının İngiliz'in adını kırdığı birinci vakayı Çanakkale'de, ikinci vakayı burada görüyoruz. Yalnız süngü ve göğsümüzle kazandığımız bu zafer, yalnız süngü ve göğsümüzle kazandığımız bu zafer, yeni tekemmül eden vaziyeti harbiyemiz karşısında muvaffakiyeti atimizin parlak bir başlangıcıdır.
Bugüne Kut Bayramı namını veriyorum. Ordumun her ferdi, her sene bugünü teşhid ederken şehitlerimize Yasinler, Tebarekeler, Fatihalar okusunlar. Şühedamız hayat-ı ulviyatta, semavatta kızıl kanlarla uçuşurken gazilerimiz de gelecekteki zaferlerimize gözcü olsunlar.
Halil Paşa'yı canlandıran İbrahim Yazıcı'ya çok teşekkür ediyoruz. Peki Kut'ül Amare'nin yankıları nasıl olmuştur hem bizim açımızdan hem de İngilizler açısından?
Öncelikle İngilizler açısından değerlendirmek gerekirse zaten Kut yenilgisinden önce hali hazırda bir Çanakkale yenilgisi vardı İngilizler için. Bu zaten duyulduğunda İngiliz toplumunda büyük bir moral çöküşüne ve infiale yol açmıştı. Ayrıca tabii 1914 Ağustos'undan beri Batı cephesinde devam etmekte olan Siper Harbi de vardı. Burada bir yenişememe durumu vardı. Bu da tabii İngiliz toplumunun moralini bozuyordu. Tabii üstüne bir de böyle Kut yenilgisi duyulunca daha da fazla infiale yol açtı ve gerçekten önemli bir moral kaybına sebep oldu. Zaten İngiliz tarihçi James Morris de şöyle diyor Kut Zaferi için. Britanya tarihindeki en aşağılık şartlı teslim. Yani buradan aslında İngilizler için ne kadar önemli olduğunu anlayabiliriz. Bizim tarafımızdan da aslında Kazım Karabekir Paşa çok güzel bir şey söylüyor. Gayet güzel bir şekilde özetleyen. Tarihimizin 200 seneden beri yad etmediği böyle bir zaferi bize lütfeden Cenab-ı Allah'a şükredelim diyor.
Hı hı. Oldukça coşkulu bir sevinç olacaktır.
Evet.
Bize ayrılan sürenin sona yaklaşıyoruz. Sonuç olarak Kut'ül Amare Zaferi ile ilgili neler söylenebilir? İkinizin de görüşlerini alabilir miyim? Bora, seninle başlayalım.
Tabii. Aslında ilk başta genel olarak değerlendirmek gerekirse Kut yenilgisi İngilizler için 1781'deki Yorktown ya da Kut'tan 26 sene sonra olacak Singapur kuşatması kadar savaşın genel gidişatını değiştirecek bir öneme sahip değildi. Ancak dönemin şartları içerisinde gayet de önemli şeyler aslında sebep oldu. Örneğin İngilizlerin Irak'ı erkenden alarak Suriye yani Batı'ya ya da Güneydoğu Anadolu'ya sarkması aslında engellendi. Ayrıca İngiltere cephenin önemini fark ettiği için buraya başka cephelerden de asker kaydırmak zorunda kaldı. Ki bu da aslında savaşın genel gidişatını uzattı. Kut'un böyle bir katkısı oldu. Ayrıca aslında bu Çanakkale'de kanıtlanmıştı ama Kut'ta tekrar kanıtlanmış oldu. Balkan Savaşları'ndan sonra Batılı devletlere göre aslında Osmanlı ordusu yani bir enkaz haline gelmişti. Yani pek de bir savaşma kapasitesinin kalmadığı düşünülüyordu. Zaten Çanakkale'de bu yüzden aslında böyle bir özgüvenle yapılmıştı. Kut Zaferi'nden sonra bunun böyle olmadığı aslında tekrar tescillenmiş oldu. Osmanlı ordusunun gayet de aslında iyi bir savaşma kapasitesinin olduğu ortaya çıktı ki Ekim 1918'e kadar da savaşı devam ettirdi. Ha, bir de şunu da belirtmek lazım.
Kut Zaferi'nin hemen ardından aslında Osmanlı birlikleri için bir de çok da önemli aslında fırsatlar ele geçmişti.
Ne yazık ki Osmanlı 6. Ordusu eline geçen bu fırsatları değerlendiremiyor ve ilerleyen aylarda devam eden savaşta yaklaşık bir yıl sonra önce Bağdat'ı sonra tüm Irak'ı İngilizlere kaybediyor. Ve tarihe Kut Zaferi tarihe bu noktada Birinci Dünya Savaşı'nın genel akışını değiştirmemekle birlikte İngilizlerin esir edildiği ve mağrur İngiliz gururunun da kırıldığı bir başarı hikayesi olarak geçiyor.
Dediğin gibi Yasin, Kut Zaferi aslında İngiliz ordusunun neredeyse 300 yılın ardından aldığı ağır darbelerden bir tanesi. Savaşın ardından 1933 yılında Irak hükümeti tarafından hibe edilen bir toprağa şehitlik kuruluyor ve Kutü'l Amare Zaferi'nde şehit olan 7 subay ve 43 erin naaşı buraya defnediliyor. 1934 tarihinde ise Soyadı Kanunu ile beraber Mustafa Kemal Atatürk Halil Paşa'ya Kut Zaferi'ne ithafen Kut soyadını veriyor. Günümüzde ise 29 Nisan Türk Silahlı Kuvvetlerince Kut Bayramı olarak anılmaya devam ediyor. Gerek Kut cephesinde gerekse diğer cephelerde canını vatanı için seve seve feda eden tüm şehitlerimizi yad ederek söyleyişimizi bitiriyoruz. Hepinize sağlıklı günler dileriz.